Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere aglaonema çiçeğinin bakımından bahsetmek istiyorum. Ee, aglaonemanın birçok farklı türü var. Ee, yaprak desenleri olarak birçok farklı türe sahip. Bendeki bu şekilde görmüş olduğunuz gibi pembe rengi var. Bunun, e, bunun haricinde e, yeşil olan yapraklısı, yani yeşil beyazlı desenlisi, kırmızı renklisi, turuncumsu ve sarımsı gibi birçok farklı türü var. Ama benim en çok sevdiğim tür bu şekilde. Aydınlık ortamları çok fazla seviyor. Ee, zaten yarı gölge veya gölge ortamlarda bu görmüş olduğunuz yaprak desenleri tamamen yeşile çalıyor. Eğer yeteri derecede bir ışık almazsa dediğim gibi bu yapraklar bu şekildeki formunu kaybediyor. Daha çok yeşil oluyor ve cılız büyüyor. Bu yüzden aydınlık ortamda bulunmasına özellikle özen göstermenizde yarar var. Ee, sabah güneşi alabilir, bunda bir sakınca yok. Akşam üzeri güneşi de alabilir. Ama direkt olarak yakıcı öğle güneşinden korumanız gerekiyor. Çünkü e, bu yaprakları aynı zamanda çok hassas, yani direkt olarak yakıcı güneş değdiğinde bu yapraklarda yanıklar, kurumalar meydana gelebilir. O yüzden bilhassa buna dikkat etmenizde yarar var. Ben toprak olarak hazır bitki torfu kullandım. Siz de hazır bitki torfu kullanabilirsiniz. Daha önce bunda bahçe toprağı kullanmadım açıkçası. O yüzden bahçe toprağında nasıl olur herhangi bir fikrim yok. O yüzden siz de hazır bitki torfu kullanabilirsiniz. Hazır bitki torfunun içerisinde perlit ya da kokopit karıştırarak kullanabilirsiniz. Nemli ortamları, ortamları seviyor. Yapraklarına düzenli olarak bu sprey ile su püskürtebilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Yani bu şekilde düzenli olarak yapraklarına sprey ile su püskürtürseniz bundan özellikle hoşlanıyor. Gelişimi açısından önemli bir rol oynuyor benim için. Düşüncem, benim düşüncem bu yönde. Çoğaltılmasından bahsetmek istiyorum. Bu kökten ayırma yöntemiyle çoğalıyor. Şimdi benimkinde bir tane de yavru var, onu göstereyim size. Şu şekilde. Bakın şurada bir tane yavrusu var. Daha önce ayırmıştım ben bir yavru. Bu kökünden tekrardan böyle filizler veriyor bu şekilde. Bunları kökten bu kısımdan kesip farklı bir yere ekerseniz çoğaltılmasını gerçekleştirmiş olursunuz. Yapraktan çoğalt, çoğalmıyor. Bununla ilgili sorular geliyor. Daha doğrusu Instagram hesabımda e, fotoğraflarını ve videolarını paylaşıyorum çiçeklerin. Aglaonema hakkında da böyle sorular geliyor. Yapraktan çoğalmıyor. Kökten ayırma yöntemiyle çoğaltılmasını yapabilirsiniz.
Kışın soğuktan korumanız gerekiyor. Soğuğa karşı dayanıklı değil. E, o yüzden ev içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Ama ben yaz aylarında e, balkona taşıyorum. Özellikle açık hava çok iyi geliyor. Yani gelişimi için önemli bir faktör. Yaz aylarında açık havada bulundurmanız onun için daha iyi olacaktır. Tabii ki böyle bir imkanınız yoksa da ev içerisinde de muhafaza edebilirsiniz. Aynı bir salon bitkisi gibi. Yani salon bitkisine nasıl bakıyorsanız buna da aynı şekilde bakabilirsiniz. Ee, çok narin bir çiçek değil. O yüzden bakımı e, oldukça kolay bir çiçek. Yani toprak kurudukça sulama yapmanız yeterli olacaktır. Soğuktan, ani ısı değişimlerinden korumanız gerekiyor. Aydınlık ortamlarda bulunabilir. Direkt yakıcı güneşten de korumanız gerekiyor. Onun haricinde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu yok. Bakımı dediğim gibi kolay. Benim aglaonema bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz veya Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.